Bir ilim talebesi her şeyden önce, kalbini bütün fena hallerden ve çirkin sıfatlardan arındırmalıdır. Çünkü ilim öğrenmek, kalbin bir ibadeti, iç duyguların namazı ve Allah-u Teâlâ'ya yaklaşmasıdır. İki dünya ile alakasını en aza indirmelidir. 3 İlimle ilgilenip hocaya ukalalık etmemelidir. İlim ancak tevazu göstermek ve dinlemek ile elde edilir. 4 İlim tahsilinde bulunan kimse, ilk zamanlarda ister dünyaya isterse ahirete ait olsun insanların ihtilaflarına kulak vermemelidir. Zira bu gibi ihtilaflar, aklını dağıtır, zihnini karıştırır, düşünce ve görüşlerini saptırır. İlime yeni başlamış olan kimseyi şüpheli şeylerden uzaklaştırmak, yeni Müslüman olan kimseyi kafirler arasına girmekten uzaklaştırmaya benzer. 5 Öğrenci faydalı ilimlerden hiçbirini terk etmemelidir. Hiç olmazsa onlara gayelerini anlayacak kadar bakmalı ve sonra imkan bulduğu takdirde o alandaki bilgilerini genişletmelidir. Çünkü ilimler birbirine bağlı ve birbirine yardımcıdır. 4 İlim tahsilinde bulunan kimse, ilk zamanlarda ister dünyaya isterse ahirete ait olsun insanların ihtilaflarına kulak vermemelidir. Zira bu gibi ihtilaflar, aklını dağıtır, zihnini karıştırır, düşünce ve görüşlerini saptırır. İlime yeni başlamış olan kimseyi şüpheli şeylerden uzaklaştırmak, yeni Müslüman olan kimseyi kafirler arasına girmekten uzaklaştırmaya benzer. 5 Öğrenci faydalı ilimlerden hiçbirini terk etmemelidir. Hiç olmazsa onlara gayelerini anlayacak kadar bakmalı ve sonra imkan bulduğu takdirde o alandaki bilgilerini genişletmelidir. Çünkü ilimler birbirine bağlı ve birbirine yardımcıdır. 8 İlimleri şereflendiren, değerlendiren sebepleri bilmektir. İlimlerin değeri iki şey ile ölçülür: A sonucunun yüksekliği, B delilinin kuvvet ve sağlamlığı. İlimlerin en yücesi Allahu Teala'yı, meleklerini, kitaplarını ve peygamberlerini bildiren ilimlerle bu ilimlere ulaştıran diğer ilimlerdir. 9 Okumaktan amacın bu anda kalbini kötü huylardan arıtıp, faziletlerle süslemek, gelecekte ise mukarreb meleklerin derecesine yükselmek ve Allahu Teala'ya yaklaşmak olmasıdır. Bilgisiyle riyaset, servet, makam, düşük adamlarla mücadele ve emsallerine üstünlük gayesini gütmemelidir. Hangi ilim olursa olsun kim ki ilmi ile Allahu Teala'nın rızasını kazanmak isterse elde edilecek kazanca ulaşır ve o ilim sahibini yükseltir. 10 İlimlerin, gayeye olan nispetlerini öğrenip okunacak şeyi ona göre seçmektir. Yakını ve yüksekte olanı, uzakta olan üzerine ve daha önemli olanı tercih etmek gibidir. Değerli ilim talebesi kardeşlerim, Allah Azze ve Celle hepimizi ilmiyle amel edenlerden etsin. Gerçekten mühim olan ve olması gereken öğrendiklerimizle amel etmemiz ve sonrasında öğretmemizdir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olarak ve beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olunuz. Selamün aleyküm.